Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hypixel Bedwars'larımıza kaldığımız yerden zop zor rakiplerle devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Let's go. Oyunumuz başlıyor. Hemen şimdi buradan hem ön taraftaki rakibe gidebiliriz, hem arka taraftaki rakibe gidebiliriz. İşler sıkıntı. Gelelim hemen şuna şunu alalım. Burada hemen fırındayken alışverişlerimizi yapabiliyoruz. Bunu aldık. Sonra geldik birazcık blok alalım. Şöyle güzelce blokları alalım. Şöyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Çok güzel oldu. Hadi gidelim şimdi. Arka taraftaki rakibe doğru gidelim. Şu taraftaki. Evet. Let's go. Mavili kardeş ne yapıyorsun? Gel gel. En sevdiğim haritalardan bir tanesidir bu benim. Ee, çok severim ben bu haritayı. Midi falan çok iyidir. Diamondları falan çok iyidir. Diamondlar ve mid dip dibe sayılabilir arkadaşlar. Çok güzel bir haritadır. Sevdiğimiz bir haritadır. Oynayalım. Bol bol böyle haritalardan oynayalım. Ee, mavi kardeşimiz galiba birazcık... Hoppa! Mavi kardeşimiz boşluğa düştü ve şimdi burada spawn olacak. Mavi kardeş e, geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir gelme, sen bir gelme. Kırmızı kardeş de geliyor. Sen kırmızılı kardeş de geliyor. Kırmızılı kardeş de geliyor. Şunları buraya bırakalım, bunları da buraya bırakalım. Kırmızı kardeş ne yaptın? Kırmızı kardeş ne yaptın? Yani kırmızı kardeş bana gidiyor. Oradan voidlarsın ama ha. Söyleyeyim bak baştan. Voidla, voidla. Voidla, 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 voidla. Hop, şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir gelelim. Evet. Tamam. Nasıl oldu? Sen bana gittin, ben sana gittim. Ödeştik. Bence iyi ödeştik. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Kardeşim şöyle bir sıkıntımız var. Ee, ateş topu yiyebiliriz. <laughs> Ateş topu yiyebiliriz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Ateş topu yiyebiliriz. Bize de afiyet, bal, şugar olsun mu? Olsun ya. Ne yapayım abi? O ateş topunu yememek için hemen gelelim. Kırmızı kardeş ne oldu? Base'den base'e gidiyordun. Kardeşim base'den base'e gidiyordun. Ne oldu ya? Aa tüh. Bir şeyler oldu ya. Ne oldu acaba ya? Ne oldu acaba bu sana? Bir şey oldu ya tüh. <laughs> Çok üzüldüm. <laughs> Benim üzülmenin samimiyet seviyesi. Eksi bir. Eksi bir falan bu arada bu samimiyet seviyesi şu anda. <laughs> Abi çok samimisin gerçekten. İnandık üzüldüğüne. Samimiyet seviyesi eksi bir dedim kardeşim. He tamam o zaman. Hocam görüşürüz. <laughs> Hocam görüşürüz ya. Kendinize çok iyi bakın. Arkamdan da gelirsiniz muhtemelen. Arkamdan da gelirsiniz değil mi? Gelmediniz. Harikasınız ya vallahi. İnanılmaz. Ben burayı bırakıyorum. Şöyle hemen iki tane upgrade. Bir tane de buradan upgrade yaptım. Ondan sonra geldim bunları böyle yaptım. Bunları da böyle yaptım. Bunları da yedim. Bunu da Ender Pearl aldım. üçe. iki, üç, dört. Kardeşim şöyle. Mükemmel.
Müthiş. Vay be. Güzel oldu arkadaşlar. Üçüncü bedimizi kırdık. Ve rakiplerimiz... Aha, Green'in bedi var. Green'in bedi var bu arada. Ateş topunu kim attı kardeşim? Green'cim yaptığını unutmadım. Bu yaptığını unutmadım, onu söyleyeyim. <laughs> Yani oradan taksiyle gelsen baya bir para yazar. Sen oradan bana ateş topu attın kardeşim. Yakışmadı. Yakışmadı. Öncelikle yapmamız gereken bir şey var arkadaşlar. Yapmamız gereken şey hemen şu şeyi bitirmek. Turkuaz'ı bitirmek. Oo, turkuaz. Güzel güzel güzel. Kardeşim sana afiyet olsun. Almışsın setini. Güzel güzel, afiyet olsun sana. Güzel, afiyet olsun. Bana da buradan bir e, koruma üç set afiyet olsun. Değil mi? Bence afiyet olsun ya. Gelecek mi o? Ne yapacak bilmiyorum ki. Buradan griye doğru da gidebilirim ben aslında ha. Bir şey söyleyeyim mi size? Griye doğru gidebilirim. Hop gideyim hadi. Hadi gittim. Hadi griye doğru gittim. Gri ateş topu atma lan. <laughs> Gri ateş topu atma ha. Bak oğlum ateş topu atma gri. Nerede, tam burada bir yerde yok. Sürekli ateş topu falan atıyor. Abicim bak dördüncü bedimi kırıyorum. Ve hala o ne ya? Benim blok bitti ha. Dördüncü bed gitti. Şöyle bir yiyelim abi. Hemen bir upgrade yapalım şuradan. Koruma üçtür. Ondan sonra geleyim. Şuradan bu, buradan bu, bunlardan şöyle. Haydi bakalım böyle. Hız zıplama, iki tane hız alalım. Artık bunları kaldırıyoruz. Gerek de kalmadı. Dört tane bed kırdım. Hala saklanıyorlar. Birisi set alıp base'e geçiyor. Öteki başka... Seni yaptığını da unutmayacağım. Senin yaptığını da unutmayacağım. G şeyli kardeş, turkuazlı kardeş. Senin yaptığını da unutmayacağım. Bu yapılanları unutmam ben. Bu yapılanları unutmam. Ne kadar çok ateş topu attınız. Yeter lan. Gri bir yerden atıyor. Turkuaz bir yerden atıyor. Yeter be. Ben turkuaza gideceğim. Ben turkuaza gideceğim. Turkuaz nerede ya? Turkuaz nerede abi? Dur ben sana ateş topu atmayacağım şimdi. Gel gel turkuaz gel. Gel turkuaz gel gel. otuz saniye daha hızım var. Zıplamam var. Gel gel. Gel gel gel. Böyle bir gel. Böyle bir gel. Böyle bir gel. Geldin mi? Geldin. Kapışacaksın mecbur. Mecbur kapışacaksın. Mecbur kapışacaksın. Kapışacaksın mecbur. İşte bu. Uf, bu ne ateş topu atmaktır ya böyle. Yeter ya. Her yerden ateş topu geliyor abi. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Ateş topu atacak oradan. Biz ne yapacağız ya? Abi bu nasıl bir oyun? Rahat yok ya bize. Gerçekten rahat yok yani. Sürekli bir ateş topu, sürekli bir ateş topu. Ateş topu atacak belli. <laughs> Ateş topu atacak. Atla ateş topunu at. At at. At at ateş topunu at. At at ateş topu at. Ateş topu at. At ateş topunu at. At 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 at. At ateş topunu at. At bana ateş topu. Ben bir şu hızı içeyim hele. Ben şu hızı bir içeyim. <laughs> Ya işte böyle kardeşim ya. Ne zorladınız ya. Ne zorladınız. Ne ateş topu attınız be kardeşim. Gerçekten inanılmazdı. Diğer part. Şu beyazlı takım benim oyuna girer girmez disguise olduğumu anladı. İşte bir tane disguise var falan filan tarzında. Nick, nick var falan filan tarzında bir şey söyledi. Ee, onu diyeyim baştan. Adam bizi direktman anladı abi. Nasıl yaptı onu bilmiyorum ama. Gerçi giren oyuncuların statsına falan bakıyordur. Stats da gözükmüyordur muhtemelen bende. Ee, disguise olduğum için belki de. O yüzden olabilir arkadaşlar. Düştün mü? Yedik bunu. Sonra geldik. Bed'i kıracak mıyız? Kıracağız. Evet. Bed'i kırıyoruz. Evet. İşte bu. O zaman ben hemen merkeze gidiyorum ya. Benim madem disguise olduğum anlaşıldı. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ya beyazlı arkadaş zaten şu an turkuazla kapışıyor. Ben o zaman hemen gidiyorum ya. Ben gittim. Hop. Hop hop. iki yüz küsür yıldızmış bu arada beni şey yapan. Söyleyen. Aa bak bu şey işte. Disguise falan diyen. Tamam, elendi. <laughs> iki yüz küsür yıldızlı bana disguise diyen elendi. Abi bir saniye. on saniye varmış buradakilerin çıkmasına ya. Ne yapacağız? Neyse bekleyelim o zaman. beş saniye kaldı. Hem buraları alır sekiz tane yap döneriz. Ulan arkadaş daha deminki oyun ne zordu ya. Herkes ateş topu, herkes ateş topu. Bir de sadece bana atılıyor. Hiç kendi aralarında birbirimize ateş topu atalım falan yok. Sadece Erşen Şen'e. <laughs> Sadece Erşen'e atacağım. Kardeşim bu nedir ya böyle? Gerçekten canım çıktı ya. Geldi mi? Geldi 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 tamam. Aa, o zaman şöyle bir şey olacak. Ee, bana gidecek beni kıracak. Bana gidecek beni kıracak diye düşünüyorum. Ee, olur da kendi base'imde kapışırsam. Olur da kendi base'imde kapışırsam diye heal pool falan da açtım. Şunu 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 şöyle yapalım. Hoppa şöyle yapalım. Aa, şans benden yana. Şans, şans gerçekten benden yana mı? Adam düştü. Şansın benden yana olmaması lazımdı. Bir yanlışlık var. Yazılımsal bir hata var şu anda. Şansın benden yana olmaması lazım arkadaşlar. Şans gerçekten benden yana mı? Yok canım değildir ya. Yok değil yok. Yok değildir ya yok yok yok. Yok yok şans. Şans benden yana değildir canım. Yok. Yanlış oldu ya. <laughs> Nasıl o adam bana giderken aşağı düştü ya? Ben onu hayret ettim gerçekten. Bu arada e, işin şakası bir yana maviyi kırmamız lazım. Mavi zaten kırıkmış. Biz e, evet şunu da kırmamız lazım. Abi sen nasıl ya? Nasıl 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 nasıl? Nasıl ya? Ya gel bakayım. Gel bakayım. Oyna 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 oyna. Tutun Ender Pearl. Tutun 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 tutun. Tutun. Tutundun mu? Tutundun. İşte böyle. Abi inanılmaz. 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 Gel abi şuraya. Bak yedi tane çıkmış abi burada. Şaka mı abi bu?
Şaka mı abi bu? Şaka mı? Şaka mı? Bu şaka mı ya bu? Bu şaka mı oğlum bu ya? Oğlum sabahtan beri burası boş değil mi? Nasıl yedi tane çıkmış olabiliyor? Ha, bana gidecek şimdi değil mi o? Oğlum bak bu arada turkuaz hepimizden karlı çıktı ha bu işte. Pembe turkuazı kırmaya gitti falan. Turkuazı kıramadı. Öyle şeyler oldu. Değişik değişik hareketler. Bak buradayım buradayım. Hoba selamlar, aldık onu aldık onu aldık aldık. E işte bu. Aldık, iki tane emerald aldık. Kankacığım gelme be. Gelme be. Vallahi bir gelme be. Gelme be. Gelme be. Vallahi bir gelme be. Gelme be. Git. <laughs> Yeter. <laughs> Yeter ya. Bu nedir kardeşim? Herkes herkes bende. Bunu al. Bunu al. Aldık döndük. Oo, oraya takılmak kötü oldu. Pearl'üm var. Onu unutma Erşen. Pearl'ün var Erşen'cim. Pearl'ün var. Pembe beni kırmaya gitmedi mi gerçekten daha? Çoktan gidip kırmış olması gerekiyordu ya beni. Ha? Sonunda benim base'i bulabildin. Evet, bana mı geliyorsun kanka? Bu işten karlı sadece şu çıktı ya. Bu işten karlı sadece sen çıktın ha, bir şey söyleyeyim mi sana? Sadece karlı sen çıktın ya. Gel kardeş. Hiçbirimiz karlı çıkmadık bu işten. Bir tek sen karlı çıktın. Turkuaz abi. İnanılmazdı be. Aa, yedi mi ne? Nasıl yedi ya? Oğlum üç oradan aldım. dört buradan aldım. Bir tane de çıkmasını bekledim. yedi artı bir sekiz, tamam mı? <laughs> Nasıl ya? Ben hala zincir set miyim ya? Abi ya gerçekten bana yazık la. Bana gerçekten çok yazık ha bu arada. Bana gerçekten çok yazık ya. Oğlum ben şu an kendime acıdım lan. <laughs> Oğlum kendime acıdım ya. Bu böyle olmaz abi. Bir salın da oynayayım. <laughs> Neyse, Protection üç artı demir seti yükselttim kendimi de bir insana benzedik ya. Turkuaz'ı kim kırmaya gidecek abi? Ben mi kırmaya gideyim? Buraya bir tane emerald bırakmışlar. Yem mi lan bu acaba? <laughs> Yem olarak kullanıp bana vuruyorlarmış onunla. Ee, pembe gitti mi turkuaza? Disconnected dedi. Çok iyi. Pembenin yerini bulduğumuz anda tamamız abi o zaman. Pembenin yerini şöyle bir bulalım. Abi yok, e, bütün bedleri kırmamız lazım. yüz kırk sekiz yıldız. Ya şimdi kim bulacak onu? Heh. Tamamdır. Abi bir dakika. O zaman madem öyle. Madem öyle abi bir dakika. You can just you can just quit. Sadece çıkabilirsin, ben kazanacağım diyor. Nasip de varsa bu kadar. Yes. Nasip de varsa hı, bu kadar. Nasip de varsa bu kadar. Ben kazanırım kardeşim. Bize kalkmış şey diyor. Kardeşim sadece çıkabilirsin, sadece çıkmalısın, çıkacaksın. Ben kazanacağım. Emin misin ya? <laughs> Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım. Görüşürüz.